Herkese merhaba, ben Canan. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Beni daha önce izleyenler zaten vlog çektiğimi, kanalımda vlog ağırlıklı videolar olduğunu görür. Ama bu dönem değişimden geçiyorum. Bu değişimimle ilgili de bunları kayıt altına almak istediğim için uzun zamandır bahsettiğim videoyu bugün çekmeye karar verdim. Biraz böyle notlar aldım defterime. İzlediğim belgesellerde, okuduğum yazılarda, beğendiğim yerleri not almıştım. Ufak böyle kendime bir şey oluşturdum, konuşma metni oluşturdum. Ona göre biraz da heyecanlıyım. Ona göre size bir video hazırlayacağım. Bir süredir hayatımı sadeleştirme yönünde ilerlemeye çalışıyorum. Ve bu sürecimi de size sade bir şekilde anlatmak istiyorum. Resulullah demiş ki, işitiyor musunuz? Size diyorum. İşitiyor musunuz? Sadelik imandandır. Sadelik imandandır. En başta şunu belirtmek istiyorum. Sadeleşmek, minimal bir hayata geçmek. Benim için sadece evi sadeleştirmek değil tabii ki. Ruhumu, beynimdeki düşüncelerimi, yaşam tarzımı, hatta beslenme şeklimi de kapsıyor. Ama ben şimdi biraz evde nasıl sadeleştiğimi, neden bunu nasıl keşfettiğimi ve neden bu yönü seçtiğimi anlatmak istiyorum size. Her canlının bir yuvası vardır. Ya ailemizle yaşadığımız ya da yalnız yaşadığımız evimiz. Evimiz bizi kötülüklerden, yabancılardan, kötü insanlardan, soğuktan, aşırı sıcaktan, yağmurdan korur. Yani bir kabuğumuzdur aslında. Bazen dışarı çıktığımızda eve hiç gidesim yok deriz. Bazen de eve döndüğümüzde oh insanın evi gibisi yok deriz. Ben bu her iki cümleyi de çok sıklıkla kullanan biriydim sizin gibi. Ama artık özellikle insanın evi gibisi yok cümlesini daha sık kullanıyorum. Dışarıda sosyalleşmekten hala çok hoşlanıyorum. Ama gün sonunda evime gelmek fikri, bu düşünce beni heyecanlandırıyor. Sade yaşam bana göre hayatımızdaki her şeyi maddi manevi ihtiyacımız doğrultusunda kullanıp sınırlandırırsak günümüz dünyasında tüketim amaçlı yaşam tarzını reddedip gerçek ihtiyaçlarımızı imkanlarımıza göre kullanırsak sade yaşam ve minimalizm bizi özgürlüğe, esas mutluluğa götürme yolu. Ben bu amacı güderek hayatımda köklü değişiklik. Hepimiz son dönemde, hatta bütün dünya son dönemde evinde çok fazla vakit geçirdi. Hepimiz evlerde temizlik yaptık, düzenledik, yemek pişirdik, çalıştık ve ev içerisinde sosyalleştik. Bu dönemde ben iki küçük çocuğum olduğu için çok fazla, aşırı fazla iş yüküne maruz kaldım. Marie Kondo'ya göre eviniz size stres ve karmaşayı değil, huzur ve neşeyi çağrıştırmalıdır diyor. Haddinden fazla dolu evlerimiz belli bir süre sonra bize yük, sıkıntı, ağırlık veriyor. Ya bizi aşırı tembelleştiriyor Ya da aşırı titiz oluyoruz ve küçücük, kısacık ömrümüzü, altını çiziyorum, şu kısacık ömrümüzü sadece temizlik yaparak geçiriyoruz. Hatta bazen öyle bir duruma geliyoruz ki temizlik yapmaktan cildimizi temizlemeye bile fırsat bulamıyoruz. Daha fazla cam silmek, daha fazla toz almak, halıları, duvarları silmeyi düşündüğümüz kadar cildimizi temiz tutmayı, hatta bedenimizi derken içimizden bahsediyorum. Bunu temizlemeyi unutuyoruz. Vaktimiz ve enerjimiz kalmıyor. Ben ihtiyacım doğrultusunda ilerledim, ilerliyorum. Belgeseller izledim. Zaten ilk önce bir YouTube'da minimalizm belgeseliyle başladı bu. Makaleler okudum, blog yazıları okudum. YouTube'da, Google'da bir sürü araştırmalar yaptım. Marie Kondo ile ilgili blog yazıları okudum. Netflix'teki belgeselini seyrettim. Ki beni çok tatmin edici bir belgesel değildi. Dinledim, okudum, araştırdım ve gözlemledim. Ve hayatımı küçültmeye, gerçekten ihtiyacım olan şeylerle, eşyalarla yaşamaya karar verdim. Murat da bu kararıma sağ olsun saygı duydu ve sıcak yaklaştı. Belki benim kadar keskin bir bakış açısı olmamasına rağmen benimle birlikte bu süreçte oda oda ilerleyerek sadeleşmeye başladı. Bazen kendim yaptım, çoğu zaman onunla birlikte yaptım. Attık. Kullanılmayacak durumda olanları attık. Bağışlama kutularına bağışladık ve hatta sattık. Yani bunun altını çiziyorum. Sattık. Kullanmadığımız eşyaları satıp bir gelir elde ettik. Az ama kullanışlı, bakınca bizi mutlu edecek, maddi durumumuza göre en kalitelisiyle az eşyayla yaşamaya karar verdik. Marie Kondo'ya göre en iyi değişim adım adım olandır diyor. Yani oda oda ilerlemek. Eğer sadeleşmeyi ilk başta evinize karar veriyorsanız oda oda ilerleyin. Bütün evi bir anda adapte olamazsınız. Düzenli, simetrik ve estetik bir ev fikri düşündüğümüzde hepimizin hoşuna gidiyor. Ama şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Aşırı simetri ve estetik kaygısı, bunun yanında gelen kusursuzluk kaygısı kafayı bozmamıza da sebep olabilir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sitede okumuştum. Bir Japon öğretisi Wabi Sabi'den ilham alarak kusursuz kusurlu düzeninizi kurmak her zaman en iyisidir. Yani evet, minimalizmi araştıracaksınız. Sade yaşamı araştıracaksınız. Sade minimalist olacağım diye illa tek renk giyinmek zorunda değilsiniz. Tek renk bir gardıroba sahip olmak zorunda da değilsiniz. Ya da sadece eviniz gri, beyaz, Renklerde olacak diye bir şey yok. Renkli mobilyalardan hoşlanıyor olabilirsiniz. Tabaklarınızın illa bembeyaz olmasına gerek yok ya da desensiz. Çiçek deseninden hoşlanıyor olabilirsiniz. Rengarenk tabaklarınız olsun istiyor olabilirsiniz. Önemli olan sevdiğiniz eşyalarda, tarzınızı yansıtan sevdiğiniz eşyalarda ama az eşyayla yetinebilmek ve bu şekilde yaşayabilmek. Şimdi gelelim asıl beni en çok etkileyen kısma. Ta Japonya'ya kadar gitmeye gerek yok aslında. Ben Müslümanım. Sen de başka bir dine mensup da olabilirsin, Müslüman da olabilirsin. Benim için en etkileyici kısım dinimde, dinimizde, Müslümanlıkta aslında sade yaşamanın bir iman göstergesi olmasıydı. Peygamber Efendimizin nasıl bir sade yaşam sürdüğünü birçok hadiste ya da kitaplarda bulmanız mümkün. Sade yaşantı size ne getirir? Harcamanızı kısıtlarsanız, gerçekten gerekli olan şeyleri alırsanız cebinize faydası var. Harcamalarınızı kısıtlarsanız, gereksiz yere alışveriş yapmazsanız evinizin yükünü azaltır. Harcamalarınızı kısıtlarsanız, gereksiz yere harcama yapmazsanız evinizde çok fazla kullanmadığınız eşya olmayacağı için iş yükünüzü azaltır. Sade yaşantının sizin ruhunuza nasıl faydaları vardır? Konuşmalarımızı, sohbetlerimizi ve çevrenizi kısıtlarsanız hoş sohbet yaparsınız. Boş sohbet yapmazsınız. Dedikodudan uzak durursunuz. Bir araya toplanıp televizyon izlemektense birbirinizle sohbet edip iyi vakit geçirirsiniz. Belki birbirinizden bir şeyler öğrenebilirsiniz. Kötü düşünceleri ve negatif düşünceleri aklınızdan silmenize sebep olur. Kendinizi daha mutlu hissedersiniz. Daha hafiflemiş, daha ferahlamış hissedersiniz. Sade bir günün başlangıcında, eğer güne erken de başlıyorsanız, sizin kendinize, çocuklarınıza, hobinize ya da işinize ayıracak çok fazla kaliteli zamanınız olur. Sade yaşamak bir süreç, bir serüven. Ben tabii ki yolun en başındayım. Her gün daha da sadeleşme yolunda ilerlersiniz. Ben öyleyim. Bugün nereyi sadeleştirsem diye düşünüyorum. Tabii sadeyaşam sadece dediğim gibi evimizi ve çevremizi değil, aynı zamanda bedenimizi de sadeleştirmek. Yediklerimizin, içtiklerimize dikkat edebiliriz. Gerçekten sağlıklı ve temiz besinler tüketebiliriz. Tabii ki arada kaçamaklar olacaktır. Ben de paketli gıda çok fazla tüketiyorum ya da asitli içecek de içiyorum. Ama bunları minimuma indirmeye çalışıyorum. Belki ileride tamamen vazgeçeceğim. Önce nasıl başlayabilirizden başlayalım. Nasıl başlayabilirsiniz? Önce evde sadeleşebilirsiniz. Evinizi sadeleştirin. Satın almayı azaltın. Zihnen sadeleşin.
Bedenen sadeleşin. Elinizden geldiğince temiz gıda tüketin. İlla diyet yapmaktan bahsetmiyorum. Ben burada kilo alıp kilo vermekten bahsetmiyorum. Sağlıklı ve düzgün beslenmekten bahsediyorum. Sağlıklı beslenmeye çalışın. Şekeri bırakabilirsiniz. En kolay. Ben zaten uzun yıllardır, yani ergenliğimden beri çayımı da kahvemi de şekerli içmiyorum. Sadece Türk kahvesini de şekerli kullanıyordum. Türk kahvesindeki şekeri de çok uzun zamandır kestim. Kahveyi çok fazla tüketiyorum. Türk kahvesini değil, kahveyi çok fazla tüketiyorum. Onu da çok uzun zamandır şekersiz tüketmeye başladım. Bu üçü bir arada olanlardan çok fazla tüketiyordum. Artık sade kahve tüketiyorum. Bu da uzun zaman oldu aslında. Yine bir yazıda okumuştum. Ya da bir YouTube videosunda da olabilir. Sadece 21 gün. 21 gün bir şeyi denerseniz, şekeri 21 gün bırakırsanız 21 günün sonunda artık şekersiz yaşarsınız. Şekerden bahsettiğim çok ufak bir adım olabilir aslında. Çayımıza, kahvemize şeker atmamak. Ve bunu söyleyen kişi 6 şekerli çay içiyordum diyen biriydi. Ben vazgeçtiysem herkes vazgeçer diyordu. Umarım çok uzun bir video olmamıştır. Böyle ara ara konuştum. Toparlamaya çalıştım. Bakalım, umarım söylemek istediklerimi düzgün şekilde söylemişimdir. Şimdilik ben serüvenimi ve neden sadeleştiğimin sebeplerini size kısaca sadece anlatmaya çalıştım. Umarım bu videomdan keyif almışsınızdır. Belki size de bir kapı açılır. Ben de sadece bir belgeselle hayatımı değiştirmeye karar verdim. Belki ben de bir nebze de olsa size bir fayda sağlarım. Umarım severek izlemişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.